Güzel bir projede sizlerle birlikte çalışma yaptığımız için gerçekten çok mutluyuz. Çok seviyoruz projeleri. Hele ki bu seneki projemiz böyle masallar, dramalar, sizin yaptığınız etkinlikleri görmek, kendi etkinliklerimizi size göstermekten çok mutlu oluyoruz. İyi ki tanımışız sizleri. İlk defa yüz yüze görüşüyoruz ama hepinizin yaptığı güzellikleri biz sayfalarda gördük aslında. Çok güzel çalışmalar yaptınız. Ben hepinizi gerçekten öpüyorum, tebrik ediyorum başarılarınızdan dolayı. Yeni yılda hepinizin gönlündeki her şey gerçek olsun.
Hepinize sağlıklı ve mutlu yıllar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Mutlu yıllar.
Teşekkür ediyoruz.
Kahya. Arkadaşlarımın yeni yılını kutlar, sağlıklı, mutlu yıllar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Yeni yılımız sağlıklı ve okula gideceğimiz bir yıl olsun. Yeni yıl sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Arkadaşım. Başarılı, sağlıklı, mutluluk, güzel bir yıl olsun. Mutlu yıllar hepinize. Sağlıklı olun. İnşallah virüsün geçtiği günleriniz olsun. Mutlu yıllar.
İnşallah.
Harikasın.
<laughs>